Inazuma bölgesini yöneten Archon Raiden Shogun lakaplı bir tanrıçaydı. Inazuma halkı tarafından bilinenin aksine Raiden Shogun tek bir kişi değildi. Makoto ve Ei isimli ikiz tanrıçalar tek bir isimle ülkelerini yönetiyorlardı. Archon Savaşı sırasında savaşmış ve sonunda Ei'nin fedakarlığı ile birlikte Makoto Elektron Archon koltuğuna oturmuştu. İki tanrıça tıpkı Yin ve Yang gibiydi. Büyük kardeş Makoto daha barışçılken küçük kardeş Ei sorunlarını savaşlarla çözüyordu. Ama halk onların farklı kişiler olduğunu bilmiyordu. Bilmelerine de gerek yoktu. İkisi de sonsuzluğun tanrısıydı. İkisi de Baal'di. İkisi de Raiden Shogun'du. İkisi de Elektro Archon'uydu. Yılların geçmesiyle dünya değişti ve Inazuma'da da sorunlar oldu. Yine de biz her zamanki gibi en baştan başlayalım ve Elektro Archon'u Raiden Shogun'un hikayesini anlatalım. Bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Günümüzde Elektro Archon koltuğunda oturan kişi Raiden Shogun lakaplı Ei. iki bin yıl önce Archon Savaşı bittiğinde ilk Elektro Archon'u günümüzdeki Archon Ei değil, büyük kız kardeşi Makoto'ydu. Makoto kataklizm sırasında ölünce yerine Elektro Archon'u olarak Ei geçti ve günümüze kadar Ei hala koltuğunda oturuyor. İkisi ikiz oldukları için oyuna yeni başladığınızda özellikle ayırt etmesi zor olabilir ama Ei ve Makoto birbirinden farklı kişiler. Şimdi öncelikle etimoloji. Makoto ve Ei isimleri aslında Japonca sırasıyla gerçek ve gölge demek. Raiden Shogun lakabı ise Yıldırım Şimşek Shogun'u demek. Shogun'u hiç bilmiyorsanız askeri lider gibi düşünebilirsiniz, Japonya'da bir rütbe çeşidi. Goetik lakaplarına gelecek olursak Makoto'nun lakabı Baal ve Ei'nin lakabı Beelzebul. Bu isimler Genshin'e geçen tıpkı diğer Archon, gölge, tanrı isimleri gibi önemli isimlerinde olduğu gibi Süleyman'ın Küçük Anahtarı'nda geçen şeytan isimlerinden alıntı. Bu kitap Orta Çağ'da okültizmin en önemli eserlerinden biri sayılıyordu. Ama sadece bu kadar değil. Baal ve Beelzebul aslında aynı şeytanın farklı söylenişlerindeki isimleri ve Beelzebul yedi ölümcül günahtan oburluğu temsil eden şeytan. Sineklerin tanrısı olarak da bilinen şeytan Beelzebul antik medeniyetlerde tanrı olarak da geçiyordu. Dönemin en önemli tanrılarından olduğu için hem Tevrat'ta hem İncil'de hem de Kur'an'da putperestler için bir tanrı olarak adı geçer. Şeytanlar mitosunda en önemli karakterlerden biridir ve ayrıca Ei için kullanılan Kagemusha ismi ise Japonca gölge savaşçı anlamına gelir. Gelelim tarihe. Raiden Ei ve Raiden Makoto ikiz tanrıçalardı. Büyük kardeş Makoto daha barışçıl bir doğaya sahipken küçük kardeş Ei daha savaştan yanaydı. Günümüzden iki bin yıldan daha önce Archon Savaşı sırasında bu iki tanrıça Inazuma bölgesinde savaşın içindeydi. Kardeşler adına savaşan kişi de doğal olarak küçük kardeş Ei'ydi ve Archon koltuğu için savaşan diğer tanrıları kolaylıkla yok etti. Liyue bölgesinden kaçan ve Enkanomiya halkının tanrısı olan Orobashi halkı için Raiden Shogun'a meydan okudu. Halkı Celestia tarafından yasak bilgiyi öğrendiği için lanetlenmişti. Raiden Shogun bu savaşı da diğer savaşları gibi kolaylıkla kazandı. Yaptığı son vuruş sonucu oluşan yarık iki bin yıldan uzun süre sonra günümüzde bile hala sularında ölümcül miktarda elektrik barındırıyor. Raiden Shogun Orobashi'nin kendilerine neden saldırdığını hiçbir zaman öğrenemedi. Diğer tanrıları da yendikten sonra geriye sadece ikiz tanrıçalar Ei ve Makoto kalmıştı. Ancak elektro koltuğunun alınabilmesi için sadece bir tanrının kalması gerekiyordu. Küçük kardeş Ei, Makoto'nun barışçı doğası nedeniyle daha iyi bir yönetici olacağını düşünüyordu. Bu nedenle kendi bedenini yok etti ve Makoto ilk elektro arkonu oldu. Makoto güçleriyle kardeşi Ei için yeni bir beden yarattı ve onu Kagemusha ilan etti.
Arkon Savaşı bittikten sonra Liyue'de diğer Arkonlar ve uluslardan önemli kişilerle buluşmaya başladılar. Bu süreçten sonra Ei, Tsurumi adasındaki halkın yanlışlıkla tanrısı olmuş ve onlara tehdit olan Kapatçı'yı de öldürdü. Ve böylece Inazuma halkı için bir barış dönemi başladı. Makoto yönetim işlerine odaklanmışken Ei güç odaklı işlere bakıyordu. Halkı onları tek bir tanrı olarak biliyordu ve işler kataklizme kadar bu şekilde devam etti. Günümüzden beş yüz yıl önce Khaenriah ulusunda tüm Teyvat'a yayılan yaratıklar peşlerinde felaketi getirdi. Farklı uluslar yıkım ve katliamlarla karşı karşıya kaldılar. Inazuma'yı savunmak için Ei, Makoto ve diğer destekçileri silahlandılar. Ancak Celestia'nın isteği üzerine Makoto tek başına Khaenri'ah'a gitti. Ei kız kardeşine tek başına gittiğini öğrenince savunma liderliğini Kitsune Saigu'ya bıraktı. Ei savaş yerine ulaştığında Makoto çoktan yenilmişti ve bilincinin bir kısmını korumuş olsa da ölmek üzereydi. Bu bilinci Ei Büyük Narukami Tapınağı'nın altındaki bir Tori kapısını taşımayı başardı. Ayrıca Makoto Ei'nin kılıcı Mushoishi'nin içine de bilinciyle doldurmuştu. Bu kılıçtaki bilinci sadece Ei'nin tüm gücünü kullandığında uyanacaktı. Makoto Yougou Dağı'nın tepesinde Kutsal Sakura'yı da yarattı. Ei ölen kardeşi yerine Elektron Arkon koltuğuna oturdu. Chiyo bir günah canavarı tarafından yozlaştırılmıştı ve Ei'ye karşı savaşmaya çalıştı. Ei onun boynuzlarını ve kılıcı tutan kolunu kesti. Daha sonra Ei Makoto'nun yarattığı Kutsal Sakura'nın güçlerini kullanarak Inazuma'yı canavarlardan temizledi. Ama bu süreçte Kitsune Saigu da dahil olmak üzere tüm dostları ölmüştü. Inazuma'ya barış çağı dönmüştü ama Ei bu süreçten çok etkilendi. Diğerleri gibi yok olup ulusunu terk etmek istemiyordu. Bu nedenle ölümsüzlüğün yollarını aramaya başladı. Bunun için kuklalar yarattı. İlk deneysel kuklası Kunikuzushi oldu. İlerleyen süreçte bu kukla Fatui'lere katılacaktı ve Scaramouche adıyla bilinecekti. Ei bu kuklaya elektronun sesini verecekti. Ama kukla yaratıldığı gibi ağlamaya başladı. Ei ise kuklanın bu görev için fazla nazik olduğuna karar verdi. Ona acıdı ve güçlerini mühürleyerek uykuda bıraktı. Daha sonra başka bir kukla daha yarattı. Bu sefer kendi suretindeydi. Onun kendi ideallerini takip ettiğinden emin olduktan sonra elektronosisi Yae Miko'ya vererek bilincini kılıcının içine aktardı. Böylece bedeni asla aşınmayacaktı ve yok edilemez bir bedende sonsuza kadar hayatta kalıp halkını yönetebilecekti. Günümüze geldiğimizde yaklaşık bir yıl önce Ei'nin kuklası Fatuiler tarafından kandırıldı ve tüm Inazuma halkının element güçlerine sahip ön sezileri toplamaya başlandı. Bu süreçten sonra kendi halkı da dahil hiç kimse elektron ön sezisi elde edemedi. Ardından biz Inazuma'ya geldik. Gezgin de ön sezi toplama olayını duyunca bunun kaldırılması için Raiden Shogun ile konuşmaya gitti. Ama bu süreçte Thoma'nın yüzüncü ön sezi avı kurbanı olarak tutuklanmasını gördük ve Thoma'nın ön sezisinin alınmasına müdahale etmeye çalışırken Raiden Shogun bizim ön sezi olmadan element güçleri kullandığımızı fark etti ve bizi bir istisna olarak nitelendirdi ve sonsuzluğun düşmanı ilan etti. Raiden Shogun'un gücüyle Ei'nin zihnindeki diyar Ötimiya düzlemine gittik ve onunla karşılaştık. Bu karşılaşma Raiden Shogun'un zaferiyle sonuçlandı ama Thoma'nın dikkat dağıtması sayesinde kurtulmayı başardık. Daha sonra Kokomi ve direniş tarafına kaçmamız ile birlikte bu süreci başlatan kişilerin Fatuiler olduğunu öğrendik ve planlarını durdurmaya çalıştığımız sırada Scaramouche ile karşılaştık. Bu karşılaşma sonucunda bizi kurtaran Yae Miko oldu. Yae Miko ile konuştuğumuzda düzlemde karşılaştığımız Raiden Shogun'un aslında gerçek Elektro Archon Ei olduğunu öğrendik. İnsanlara görünen ise sadece sonsuzluk arayışı için yaratılmış bir kuklaydı.
Yine Yae Miko'dan öğrendiğimize göre Ei'nin dikkatini çekmeyi başarmıştık ve eğer Ei'yi bir düelloda yenebilirsek bu ön sezi avı sonunda bitebilecekti. Böylece gezgin Yae Miko'dan eğitim almaya başladı. Bu süreçte içeri sızma planları yapılır, bölgenin askeri lideri Kujo Sara'ya gerçekler gösterilir ama Sara bir Fatui habercisi olan Signora'ya karşı yenilir. Gezgin Signora'ya düello davetinde bulunur ve Raiden Shogun'un onayı ile düello gerçekleşir. Kaybeden Signora Raiden Shogun tarafından idam edilir. Gezginin ise canlı bir şekilde gitmesine izin verilir. Gezgin direniş ordusunun yanına gelince Raiden Shogun boşluktan çıkarak onu idam etmeye karar verir. Ancak o anda Elektronosis'in güçlerini uyandıran Kazuha saldırıyı durdurur. Ardından bizim saldırımızla birlikte yeniden Ei'nin bulunduğu Ötimiya düzlemine girmeyi başardık. Ei, Fatuilerin işin içinde olduğunu farkındadır ama ön sezilerin sonsuzluk için daha büyük bir tehdit olduğunu düşünmektedir. Yeniden Gezgin ve Ei'nin savaşı başlar. Yae Miko da düzleme girer ve dışarıdaki tüm ön sezi kullanıcıların güçleriyle birlikte Gezgin Ei'yi yenmeyi başarır. Yae Miko'nun gelmesiyle bu sürecin herkese ne kadar acı getirdiğini öğrenir ve ön sezi avını durdurmaya karar verir. Aradan biraz zaman geçer, Inazuma'da yine sorunlar baş gösterir ve bu süreçte Raiden Shogun'un kendi başına kalmayı tercih etmesi insanları endişelendirir. Olaya Gezgin müdahale etmeye karar verir ve Ei ile konuşmaya gider. Ei'nin düzlemine giderler. Raiden Shogun kuklası artık daha az yetkiye sahiptir ama hala eski işlemlerini yerine getirmek istediği için sorunlara neden olmaktadır ve bu da halkın büyük korkusuna neden olan tehlikeleri oluşturmaktadır. Gezgin Ei'nin halkının yanında olduğunu göstermesini ister ve Inazuma'da gezmeye başlarlar. Biraz geziden sonra sorunu da çözerler. Yine aradan biraz daha zaman geçer. Hiçlik kurtları Kutsal Sakura'ya saldırmaktadır. Ei hiçlik kurtlarına karşı savaşır. Verdikleri hasarı onarırken kataklizm sırasında yaşadıklarını hatırlamaya başlar. Ley hatları nedeniyle anılardaki kişiler ortaya çıkar ve onlarla tanışmaya başlarız. Daha da ilerleyince Makoto'nun bilincinin bulunduğu yere ulaşırız ve zihninin içine çekiliriz. Burada Raiden Shogun'un kuklası bize karşılar ve Ei ile duello yapmaya başlar. Ei bu kuklayı yenilmeyeceğini göstermek için ne kadar sürerse sürsün duelloya devam edeceğini söyleyerek bizi dışarı atar. Biz de Yae Miko'nun yanına gidip olanları anlatırız ve Yae Miko sayesinde o diyara yeniden dönmeyi başarırız. Diyarda zaman farklı bir şekilde akıyordur ve kukla ile Ei çoktan yüzlerce yıldır duellolarına devam etmektedirler. Ei yeni bakış açıları sayesinde sonunda kuklayı yenmeyi başarır ve kuklayı Kagemusha olmaya davet eder. Kukla da bunu kabul eder. Ei bu süreçte tüm gücünü kullanmıştır ve kılıcın içinde bulunan Makoto'nun bilinci bu nedenle ortaya çıkar. Makoto aniden gitmek zorunda kaldığı için kardeşinden özür diler. Olanları anlattıktan sonra bir tohum vererek son vedasını eder. Düzlemden çıktıktan sonra Ei, Inazuma ülkesinin sonunda büyük değişiklikler yapmanın zamanı geldiğini fark eder ve harekete geçer. Ve geri kalanı da eğlenceler, gezmeler, tozmalar, işte kısaca Inazuma Arkonları, Ei ve Makoto'nun hikayeleri bu şekildeydi. Atladığım detaylar oldu ama önemli gördüğünüz noktalar varsa siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada Ei ve Makoto hakkında çok önemli bir teoriyle de karşılaşmadım. Sizin bildiğiniz varsa yorumlara yazın ama göründüğü kadarıyla hikayeleri neredeyse baştan sona biliyoruz. Sadece en başını bilmiyoruz işte. Önemli nokta Ei gerçekten çok güçlü bir karakterdi ve bunu vurgulaması önemli. Bunun dışında sizin önerileriniz, yorumlarınız, beğenileriniz, like'larınız bu videolar için çok önemli. Bu videoları desteklemek ve devamını görmek istiyorsanız bunları yapmayı kesinlikle unutmayın. Böylece hem diğer insanlar bu videoları görüyorlar hem de ben daha çok lore videosu yapmak için daha motive oluyorum. Ama genel olarak bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.